Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte video çekeceğiz. Arkadaşlar
Hadi ya.
şu an umarım like atıyorsun. Umarım şu an arkadaşlar kaç like gelmiş şimdi bakacağım.
Her sevdaya ibret olsun.
Bu benim. El abla. Bir tane çocuk bize like atmış.
Aa.
Arkadaşlar bir tane çocuk bize like atmış. Çocuğun adını bilmiyorum ama abi gerçekten senden çok razı olsun. Ama e, birazcık daha da like atarsa herkes on bin like alacağız ve on bin like plaketi alacağız. Arkadaşlar bakın like siz siz kanalıma like atın, like ata arkadaşlar ve arkadaşlar bunu, bunu bir adam izlemiş, bunu bir abi izlemiş ve bu videoyu bir abi izlemiş ve like atmış. Siz de diğer video, siz de like atmayı, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi size dediğimiz gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bakın unutuyorsanız olmuyor. Şimdi bugün arkadaşlar arkadaşlar bakın sizden çok teşekkür ederim. Ama hepsi bir like atarsa on bin like on bin like'a ulaşacağız. Ve on bin plaket gelecek bize. Arkadaşlar şimdi Cengiz de gelecek. Ama siz bir like atın. Sizi seviyorum.
Ya bir dur.
Şimdi
Black Week geldi. Çok istediğim, çok güzel bir şey.
Squid Game
Ne? Sana mısın?
öldürdüm ama hepsi gitti.
Ne?
Gitti lan.
Şimdi tek bildiğim şey, bilmediğim bir şey var.
Ya keşke ölmeseydim. Neyse bu oyunu geç. Geçin arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bir abimiz like atmış, sizden çok teşekkür ederim. Ama yani bütün YouTuber'lar like at, like atsın benim kanalıma.
Arkadaşlar şimdi şimdi ne yapsak? Çok merak ediyorum ya, ne yapsak? Ne yapsak? Arkadaşlar şimdi bir ilk önce bir e, video izleyelim. Ya hatta oyun bile indirebiliriz ama ilk önce Müske'nin yeni videosu gelmiş. Hayallerde saklandı yıldızlar var. Orada bir yerde umut var. Bitmek, tükenmek bilmeyen ışıklar. Aç son kez yarın bak yok mu susmadan. Yok. Bir şans, bir şans. Bir şans. Bir şans. Bir şans. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bir abimiz like atmış. Bir daha göstereyim size. Siz görmemişsinizdir. Şimdi bakın arkadaşlar. Hayır abim indirdi, izin verme. Herkese kızar.
Ha, ben indirmeyeceğim ki.
Arkadaşlar şimdi bakın. Bir daha bakın. Gelin bakın. Bir tane abi like atmış kanalımıza. Bakın. Şunu şöyle alayım. Bakın arkadaşlar. Gidiyorum kanalıma. Kanalım nerede? Adım şurada yazıyor. Siz de du- videoyu durdurup şey yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Nerede lan? Aha. Bakın. Bir abi like atmış kanalımıza. Bir like. Ama arkadaşlar bir tane daha da like atın. Kuzenime göstereyim. Kuzenime hatta göstereyim.
Merhaba. Yusuf konuşabilir miyim? Arkadaşlar bir de size bir şey diyeceğim.
Yusuf. Özel şeylerden söyleme abimler. Arkadaşlar.
Pimpon topunun rengini değiştirmeye çalışacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi pirinç
Neyse arkadaşlar siz bu videoyu geç. Ama bir, bir oyun indirebiliriz sizin sayenizde.
Ben buraya video çekmeye geldim.
Gitmeyin sakın.
Çocuk diyor ki bak ben gerçek video çekiyorum.
Gitmiş bak gitmiş.
Ama ben YouTube'a yolluyorum.
Tamam tamam gelsin.
Arkadaşlar şimdi bugün Minecraft oynayacağız. Şaka yaptım. Minecraft değil, başka bir oyunlar.
Hesabını
Roblox.
Bakın ne yazacağım. Benim adım Sigma.
Yusuf.
Benim adım Sig. Bakalım ne çıkacak.
Yusuf.
Sigmalar çıktı.
Yusuf.
Ela sana, Ela sana bir şey diyeyim mi? Ben de
Evet arkadaşlar. Bakın kuzenimin hesabı derdim. Ben sildim. Yani silmek zorundayım çünkü çok donduruyor her dakika.
Yani sen bende yok musun?
Arkadaşlar bildiğinize göre artık
İnanamıyorum. Niye sildin?
Cengiz ama donduruyordu. Ben de sildim, baştan indirdim.
Ne kadar Of, ben bunu oynayacağım.
Yani bağlasak bile kötü bağlamak. Arkadaşlar şimdi bırakayım.
Ee, arkadaşlar da belki oynuyordur. Üçümüz bağlanıp oynuyoruzdur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bu şarkının gibi. Arkadaşlar bugün ne yapalım? Hatta polis olalım. Yo, polis sıkıcı mı? İstiyorsanız e, şey olabiliriz. Ama bence e, doktor olalım.
Muhabbet
Gece girmeyi. Gördünüz mü? Korkunç bir şey çıktı karşıma. Oo. Cinlerin mekanı mı lan burası?
Hayır.
Yusuf.
İnsan ikimizde ben de var.
Hı.
Bunu nasıl alıyorduk ya?
Ben de var.
Ben şunu almak istiyorum.
Oo, çok güzel. Alamıyorsun.
Hmm.
seksen. Bunun sesini kıssana.
He.
Ya çözerim, çözerim.
Biraz aç.
Hı?
Tamam.
Ah.
Yeter.
Onu satıyor.
Bana
Arkadaşlar
Oo.
ne ben de var. Senin
şimdi
Al şunu.
kızların hepsi de bana var.
geldik.
Senin
Geçtik.
Sok sok. Sapla.
Dok aslında
Ne satayım? Bu ne lan?
Benim ellerim peçeteye gibi ya. Oldu sana peçeteye gibi ya.
Onu satayım. Onu. Bu?
çatta bir pastam. Şibili tablo. Ne kadar güzelsin.
Alo Baran.
Ya.
Baran. Ben de kanalım.
Delikanlı yaklaşmış, götürün koşmuş. Sonra kız ona gitmiş, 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 gitmiş.
Evet.
Diyorum ki ben de YouTube kanalı açtım. Alo Baran, sesim geliyor mu?
Ya şu küçükleri alamıyor muyuz?
Alo.
Bu kilo
Çilek ne zaman biter?
bir kere yeter Allah'ım yeter.
Arasın yeter. Yarım ekmek arası döner.
Yeter.
Aynen arası gider.
Ayağına nasıl gider? Bu diyet burada biter.
Diyet burada bitmez. Ben gerçeğini söyleyeyim mi?
Lütfen Zero C K X M.
Olmuyor. Ben şarkı açmadan da söylerim. Olmuyor. Olmuyor. Bu kilolar gitmiyor.
Diyorum ki benim kanalımın ismi ne?
Bu çilek ne zaman biter? Yeter yeter. Ay Allah'sın yeter. Ya yarım ekmek arası döner. Aynen arası gider.
Ha.
Bu diyet burada bitmez.
Bugün sadece sınav oldum geldim.
Öyle onu diyordu bir de.
Biter diyor. Diyet burada biter.
Şurada.
Diyorum ki sadece sınav oldum geldim.
He, bugün sınav vardı oğlum İngilizce. Niye gelmedin?
Ay. Onu satayım.
Fen sınavı da vardı.
O.
Şaka şaka. Fen sınavı yoktu.
Bu ödül.
Sadece şey vardı.
Bu ödül. Bu ödül için ya yarın yarın geri gel.
Baran hadi YouTube videosundayım. Bana deme. Alo. Baran bana demesene bir.
Yarın geri, geri gel.
Dur. Araba bulacağım.
Bana dedim bana.
Brawl Stars. Ne de hepsi ma maxlandı.
Ses donduracağım.
Baran. Alo Baran sesim geliyor mu şu an?
Bir araba bulamadım.
Şimdi Baran. Sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi istiyorsan ee, mesela bana sende oda kartı sende var mı?
Onu satayım. Alabilir miyim? Alabilir miyim? Bana Robux verdi.
Nasıl?
Bana Robux verdi. Dur.
Var mı oda kartı?
Bir çık.
Klandan alabiliyorsan al. dört yüz yirmi dört ama.
Dur bir şey alacağım. Hmm.
Tamam M yirmi dört.
Bunlar da dur basma.
Dur.
Kız yok. Bunlar bir. Cengiz Bey abinin arabasından bulurum. Ama yok Robux.
Al. Al ne oldu?
Bak. Bakalım gerçekten Robux'un var mı? Eğer Robux'un varsa alabilirsin.
Yusuf'a e, e, gibi tuvalet bana Robux verdi. Ben de sandım Robux değilmiş.
Robux değil al. Bir dakika.
Bu ne? Çıkamadım hemen beş dakikada.
Birisi bana bir tane şarkı açsın Allah rızası için.
Oo. Robux'un olsaydı alırdın ha bunları.
Yusuf. Yusuf.
Hı.
Bak beni seviyor musun?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
O zaman bana bir tane şarkı açabilir misin? Beni seviyorsan.
Ben açarım.
Tamam. Ama ben biliyorum hangi şarkı getir.
Hangi? Al.
Ama Cengiz biraz çok sürmez ama on dakika tek sürebilir.
Bir şey olmaz.
Dur bak ben Fatih diye bir şarkısı var.
Ne çorba kokuyor?
Nino, Yusuf çorba yiyelim mi?
Hı. Çorba mı?
Evet. Nene.
Çorba mı kokuyor? Arkadaşlar unutmuşum sizi ya. Hatırlatsanız. Bir keresinde. Zaten şaşarım. Ulan. Hmm.
Olmaz mı?
Gel sen.
İkiniz burada, annen ee, nerede?
Bari sesini aç.
İki annemle ben burada, abim orada
E o zaman niye
Tek.
tek.
açmıyorsun? Sesini aç.
Cengiz gel sen de beni izle. Gel sen de arkadaşlarla. Gel arkadaşlar. Cengiz de var. Arkadaşlar.
Ya sen de sesini açmasını bilmiyorum. Açmıyorum.
Dünkü uzun hikaye ona
Ya!
Yusuf senin bir sürü
anlat.
Ya bak
Robux'un var mı?
Yok.
Seninki de mi sıfır?
Hı hı.
Ana niye böyle? Motor seç.
Ha.
Mo
Motor mu?
Ha ne ne?
evet motor çok güzel.
Polis motor. Polis motor.
Motor uçuyor oğlum. Motor uçuyor.
Yok hadi. Yok.
Dur hatta gaza basalım.
Kendini patlat.
beş beş yapıyor arkadaşlar.
Baran gel gel veriyorum gel.
Sonra şey yapıyor. beş beş yaptıktan sonra hızlanıyor.
Aha hızlandık.
YouTube'dan al.
Yoldan çıkarsan kaybedersin.
Uça, uçuyoruz. Ben nereye geldim lan?
Hayır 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 sakın sakın sakın. O da kartı boşa gider.
Aa, aa, aa. Yusuf yoldan çıkmaman lazım.
Ama bir şey olmuyor ki bak.
Tamam da sen büyüdüğünde böyle arabayı süreceksin.
E lazım mı?
Böyle.
Evet. O yüzden yollara dikkatli bakman lazım.
Biliyorum.
Önüne bak ki düzgün sür.
E Cengiz çok çok şey. Çok hızlı sürüyor. Ben nasıl? Ben buraya geçiyorum. Çok hızlı sürülüyor.
Oğlum ben, ben hızlı yaptım mı? Zaten hızlı gidiyorum ama yollar, yolları takip ediyorum.
Ha.
O sarı şeyi görüyor musun?
Evet.
Tamam. Şimdi...
Tamam tamam hadi hadi M dört olsun hadi.
Aa, niye donuyor? Şimdi sarının üstünde yavaşça, yani böyle yavaş değil. O kadar da değil.
Var beş beş yap. Dur.
Piş, piş, piş.
Sıfır. Dur.
Hızlandın mı?
Allah hızlıyım. Şimdi daha çok hızlandım.
Ne yapacağım?
Sil. Araba bulalım ya.
Veysel abinin arabası.
Nene.
Cengiz ve
Bugün çorba mı var?
Veysel abinin arabası.
Bana koysana.
Ama beyazı. Ne ki?
Patates yiyor çocuk. Ne yiyecek?
Anneanne ben de. Ama su.
Tamam, çatal al otur ye. Çatal al otur ye. Ben biraz uyuyacağım. Kavga yapmayın, tamam mı?
Ama anneanne su.
Çatal al Yusuf.
Su. Cengiz. O zaman ne yapıyoruz?
Başım ağrıyor. Bir fırın bir canım, bir su bir...
Baba.
Ya Yusuf.
Hı.
Geberteceğim seni.
Anne ya sen e, e, uyurken e, ya susarsam?
He?
E, sen uyurken ya susarsam?
Susar mısın? İşte doldurdum bardağı.
Hı hı.
Ela ablana söyle, Ela ablam verecek sana. Hadi.
Yusuf gel ya.
Ellemiyor.
Ela ablana söyle işte, sürahide var su, doldurur Ela abla.
Elle. Oğlum elle mi yine tamam.
Evet.
Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bay bay.